Hepinize merhabalar, ben Murat Topal, yeni bir videoyla karşınızdayım. Aslında yeni bir videonun hiçbir planı yok ama bakalım neler çekeceğim. Nagoya bölgesindeyim şu an Japonya'nın. Nagoya'da bir işlerim vardı, onları hallettim ve küçük bir koyan yani park gördüm. Bu parka gireyim dedim, ücretsiz olduğunu düşündüm. Ücretliymiş. O halde dedim burada kayda değer bir şeyler olabilir ve kayıt almaya başladım. Yüzümü görmektense parkı görmeniz daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Parkın ücretli olduğunu hiç düşünmemiştim gerçekten. Çünkü otopark ücreti üç yüz yen diye yazıyordu. Yani yaklaşık üç dolar. Dedim hem birini beklemem gerekiyordu. Beklerim dedim. üç yüz yen de ucuzmuş dedim. Hem de yürümüş olurum dedim. Ama giriş için de ekstra bir üç yüz yen vermem gerekti. Geleneksel bir park herhalde. Keşfedelim bakalım ne varmış. Haritasına da baksaydık iyi olurdu aslında ama burada çay seremonisi falan da yapılıyormuş. Bunun için yaklaşık altmış dolar ödemeniz gerekiyor. Markette aynı çayı çok daha uygun fiyata ben satın alabiliyorum. Hiç seremoniye şu an gerek yok. Ama siz isterseniz seremoni de yapabilirim. Girişleri çok küçük böyle. Benim kafam buradan eğilmezsem iki parça olmam gerekir. Yani çok değişik bir park. Size gösteremiyorum şu anda. Bu kamera kendi kafasına göre bir hareketler yapıyor çünkü. Şöyle böyle yerlerden herhalde atlayacağım karşıya geçmek için. Ama çok hoş. Aa, baksanıza ne güzel. Bu Ise'yi falan andırıyor. Kesin tabelasında bir yerlerde yazar bu ama iyi ki de tesadüf de olsa denk gelmişim. Maskelerini takan Japonlar ve böyle gürültü yapan yabancılar da var. Bunlar da maskeler falan yarıya inmiş. Harika. Gerçekten beğendim burayı. Baksana. Çok hoş. Çok güzel ya. Sanki doğal oluşmuş gibi yani. Çok güzel değil mi ya? Bakın size şuraya kadar göstereyim. Muhteşem bir yer. İyi ki de böyle bir şey yapmışım yani. Şu an kendimle gurur duydum. Şu insanların olduğu yere gitmek istiyorum ben de ama karşıya nasıl geçebilirim? İleride bir köprü mü var? Bakmam lazım. Şurada şöyle bir yer daha var. Onu da size göstereyim. Buralarda çay içiliyor sanırım. Burada bir otobüs durağı mı var acaba? Şaka yaptım. Espri yaptım. Gülün. Daha çok başındayım parkın. Şu şekilde. İnsanların yüzlerini çekmeden devam edelim. Girişi de bu şekilde. Buradan hemen girişin dedim burası bir değişik bir yer. Aldım elime kamerayı, çekmeye başladım giriş diye yani. Bir de üç yüz yen giriş parası verdik parka. Aranızda diyor mesafeler olsun böyle diyor. Japonya'da maalesef hastalıkla ilgili önlemler devam ediyor. Maske takıp takmayacağımızı bilemiyoruz. Takıyoruz bir takmıyoruz. Vay yani burası çok güzel. Gerçekten güzelmiş. Koido'nun o meşhur Japon balıkları var. Size onları göstereceğim şimdi. Beni görünce kaçtı ama onu bulacağım. Nerede? Gel bakayım, orada. Orada gidiyor. Göstereceğim dedim ya, ısrarla gidiyor yani. Bir kayru var. Kayru ne demek ya? Kaplumbağa. Burası gerçekten iyiymiş. Bu ucube yapıyı siz mi yapıyorsunuz buraya? Bu parkın doğal alanını vesaire bozuyor. Eylem yapalım burada. Yapmasınlar bunu. Aa, sen ne kadar güzelsin öyle ya. Sen ne kadar güzelsin ya. Senin bir hemen şu anda resmini çekmek istiyorum ama nasıl yapabilirim bunu? Sen ne kadar güzelsin. Dur bakayım, gitme ya. Mükemmel. Benden yemek istiyor. Bana hareket çekti şu anda. Seni elime alırsam ölürsün. Sana yemek vermek isterdim ama. Aa, bunlar insanlara alışıklar ha.
Daha değişik renkte olanları da var da kamerada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu beyaz olduğu için görünüyor. Ama lakin başka renkleri de var. Ağzını açtı resmen, yemek istedi ya. Orada değişik şeyler oluyor. Hemen şu bölgede. İyi ki de bu parka gelmişim şu an. Kendimi çok huzurlu hissediyorum. Bu amcaların yanına daha çok geldi. Onların enerjileri mi iyi yoksa onlara yemek falan mı veriyor yani? Ne olduğunu çözemedim. Gerçekten çok dinlendirici. Vay, onlara yemek veriyormuş. Ne enerjisi ya. Ben de saçmaladığım şeylere bak. Bayağı büyümüşler ama bunlara. Bunları ızgara yapsak yenir bunlar. Çok pahalı olduklarını biliyorum bunların. O yüzden yemek yerine satılmaları falan diye bir şeyler okumuştum yani. Şimdi saçmalamak istemiyorum o yüzden. Hadi gidelim. Her yerde bu kadar durursak bu videoyu kim izleyecek böyle? Milletin işi gücü var. Buraya bir köprü yapmışlar. O köprüden geçmeden önce şurada neler varmış ona bir bakalım. Belki olur yolunuz düşer. Bak burada bir yalnız kovboy var. Renkleri çok harika gerçekten ya. Henüz kış gelmediği için burada kakigori görmüş olduğunuz gibi buzlu böyle aromalı bir şeyler katılmış. Daha önceki videolarda bunu yemeye gitmiştim. Böyle bir çayla böyle bir lokmalık bir şey var isterseniz. Fiyatı uygunmuş ya. Benim şaşırdığım şey fiyatı oldu. altı yüz elli yen. Böyle çaylı maylı şeyler genelde pahalı olur. Hatta orada bir çay seremonisi falan yapıyorlardı. altmış dolar falan. Demek ki bu kafe onlardan bağımsız bir yer. O yüzden ucuz fiyatlı da bir şeyler bulabiliyorsunuz yani. Bu taraflara girmek serbest herhalde. Bıraktıklarına göre böyle. Havuzda ne oluyor acaba şimdi? Burada balık da yok. Böyle bir şey işte yani. Herhalde gece ışık mışık yanıyor buralarda. Bunun şovu da gece oluyor diye tahmin ediyorum. Aynı şekilde burada da bir yeşillik, huzur. Ya yaşlılar maskelerini takmış. Ben şimdi girişte takmamıştım. Bana baktılar. Utandım maskemi takmadığım için yani. Böyle bir kural yok ama geleneksel, aa insanlar orada bir şeyler yiyor. Ben de ileriye doğru belki yiyebilirim. Bir parkı bir keşfedeyim. Zaten bu parkı ziyaret etmek isterseniz açıklamasına linkini, adresini, ücretlerini bırakacağım. Normal küçük arabalar için üç yüz yen otopark ücreti var. Giriş için de bir kişi üç yüz yen ve giriyorsunuz içeriye. Şunu gerçekten maket zannettim kargayı ya. Ama gerçekmiş ha. Bana saldırma, tamam mı? Sen ne kadar insancıl bir kargasın ya. Kargalar bile insandan kaçmıyor ya. Sizi ben görüyorum, Tokyo'da insanlara saldırıyorlar bunlar çöplerin yanındaki. Şimdi burada yalnız kaldın diye seni balıklara yem yaparım bak. Yaramazlık yaparsan. Of, şu manzaraya bakın yani. Şu şehrin merkezinde böyle bir yer bulunması bence gerçekten mükemmel. Ücretli olsa da mükemmel çünkü makul bir ücreti var. Şimdi sağa mı gideceğiz, sola mı gideceğiz? Önce bir sağdan gidelim bakalım. Bu arada bu parkın büyüklüğü üç nokta yedi hektarlık bir alan içerisindeymiş. Şöyle bir göz göstereyim dedim size işte. Bu gimbal kendi kendine bir yerlere odaklanıyor. Odaklanmamasını istiyorum. Benimle beraber gelmesini istiyorum ama takılıp kalıyor oralarda.
Ne diyecektim? Giriş ücretlerini söyledim. Bugün sabahki öğle yemeğinde arkadaşlarımla buluştuğumda şöyle bir konu geldi. İçlerinde Türkiye'ye benimle daha önce gelen arkadaşlarım da vardı. Tam da tesadüf buraya da geldim. Ne diyecektim? He, Türkiye'de bazı müze gibi yerlerin falan dedi. Hepsini bilmiyor. Hepsi öyle. Ben de daha sonradan yaşadım. Giriş ücretleri, giriş yerleri vesaire. Yabancıya yerliye ayrı fiyat muhabbeti çıktı yani. Yabancıya yerliye ayrı mı değil mi muhabbeti oldu. Öyle bir şey dedim. Var evet ama bu gerçek olamayabilir veya olabilir. Bu park bu kadar mıymış ya? Şimdi kafama bir şey takıldı. Hep dağınık dağınık gidiyoruz da üç nokta yedi hektarlık alan bu muymuş yani? Hektarla bizi mi kandırıyorlar yoksa? Şöyle yürüyelim biz en iyisi bir. Gerçekten üzücü bir durum yaşadım sabah. Aslında onu anlatacak böyle bir ayaküstü video çekecek bir yer arıyordum. Biz dedi kandırdılar dedi işte sen dedi Japonya'da bir şeye maruz kalıyor musun yabancı olduğun için? Tabii ki zaman zaman yabancı olduğun için bazı sorunlar yaşıyorsun. Ben de ona ondan bahsettim. Gerçekten ona üzüldüm. Aynı şeyi benim eşimle de yaşadım. Bu sefer Türkiye'ye tatile gittiğimizde. Herkes adaletten, eşitlikten, bir şeylerden bahsediyor ya da ülkemize daha fazla turist gelsin diye uğraşıyor. Ama atıyorum mesela Topkapı Sarayı'na giriş için neden turistler Türklerden daha fazla para ödüyor? Yani daha doğrusu yabancılar, yabancı ülke vatandaşları. Buyurun gelin. Bugün işte ben de böyle bir yere geldim. üç yüz yen para ödedim. Hiç o menüsünde yani yabancılar bu kadar ödeyecek falan diye bir şey yazmıyordu. Herkes aynı yetişkin, çocuk ve gruplar şeklinde fiyatları belirtilmişti. Onu da bu açıklama kısmına veya da hemen şu yanı başıma koyarım yani videonun yanı başına. Neden biz başka insanlara ikinci sınıf muamele yapıyoruz? Bu zoruma gitti gerçekten yüzüme söylenmesi. Aynı şekilde Antalya'da falan teleferiğe bindim. Sadece İstanbul için söylemeyeyim. Aynı yere geri çıktık baba. Bu park bu kadarmış yani. Öyle mi? Bence ücretini hiç hak etmiyor bu kadarsa. Bir de öbür diğer tarafa gitmek istiyorum. Aynı yere geri çıktık yani. Az önce buradan gittim, oradan geri geldim. üç nokta yedi hektarda çok büyük bir alan değilmiş demek ki. Hektar olunca biraz daha böyle bana şey geldi. Seksi geldi yani. Daha büyük falan gibisinden. İnsanlar şöyle yemeklerini yiyip manzaraya bakıyorlar. Evet, üzüldüm yani. Onu da sizinle paylaşmak istedim. Tabii sizi ne yapabilirsiniz veya yapamazsınız. Orası ayrı bir konu da bana öyle deyince üzüldüm. Siz turistleri dolar olarak görüyorsunuz falan muhabbetine dönmedi olay da. Yine de öyle denilmesini kabul edemedim. Yani neden edemedim? Neden edeyim ya? Yanlış bir şey çünkü. Bu gerçekten yanlış ve yanlış olduğunu kabul ettim. Ya o da zaman zaman benim Japonya'da sorunlar yaşamamı yanlış olduğunu ama böyle bir toplum olduğunu bilmemi istedi yani. Ben de onu biliyorum, onu kabul ettim. O da onu kabul etti. Bir sorun yaşamadık ama gerçekten düşündüğünde yani bunun böyle karşıma geleceğini hiç düşünmezdim. Ama karşıma çıktı, geldi, söylenildi. Hem ülkeye turist gelsin diyoruz, hem de turistlere ayrı fiyat, yabancı, yerliye ayrı fiyat, yabancıya ayrı fiyat. Turist parayı çok kolay mı kazanıyor diye düşünüyorlar. Artık onu bilemiyorum. Şey, şeye bir şey demiyorum. Bakın hani bazı restoranlar vardır. Onlar özeldir. Yani devletle hiçbir bağ- bağlantısı yoktur. Serbest piyasadır. Serbest piyasada istediği fiyatı verir. Menüsüne yazar fiyatı. O yapabilir ama müze, tören yerleri, dünyanın başka yerlerinde şimdi desem ki Kuzey Amerika'dan Hindistan'a kadar falan gezdim öyle bir şey görmedim desem yalan olur. Benim görmediğim kısmı sadece Japonya'da ben böyle bir olay yaşamadım, duymadım. Yoktur da demiyorum ama genel olarak yani mesela bugün de örnek yine verdim.
Bu geldiğim yer yabancıya da yerliye de aynı fiyat. Herhangi bir şey yok. Yani yabancıya farklı fiyat olsa herkesin ülkesinin alım gücü euro falan değil. O yüzden bence bu yanlıştan bir an önce geri dönülmeli. Ya da daha değişik uygulamalara gidilmeli. Yere batan sarnıcını örnek verdiler bana bugün. Yere batan sarnıcı elli liraymış yerli vatandaşa. Yabancıya iki yüz liraymış. dört katı. Neden dört katı? Gel sen bunu adama açıkla. Yani siz yokken biz mi vardık demek istiyorsunuz? İstiyoruz. Daha sonradan da bize bazı ülkelerde vize kısıtlaması falan getirildi mi zorumuza gidiyor. Onların yaptığı da yanlış. Ama bizde olan da yanlış. Yanlışa yanlış demeliyiz. Ne kadar oldu bilmiyorum. Daha fazla size bu parkı gösterip sizi yormayayım. Ama muazzam bir park yapmışlar bence. Çok güzel. Bunun daha büyükleri ve daha güzeli Eyalet Parkı var mesela. Hem o ücretsiz, otoparkı da ücretsiz. Bu şu an Nagoya'nın orta çok işlek bir merkezinde olduğu için ücretli bir şekilde sunmuşlar ama bunun daha güzeli, daha büyüğü ücretsiz olarak da böyle parkları görebilirsiniz. Sonra şimdi hemen altına yorum yağmuruna tutmayın. Japonya'da parklar bile ücretli. Şu anda ilerliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Artık sona doğru geldik sanırım. Kandırılmış gibi hissettim kendimi. Park gerçekten küçükmüş. Hadi canım. Bu kadar küçük olmuş olamaz. üç nokta yedi hektarlık falan bir alan diyordu. Bu hektarlık alan işi beni kandırdı, gözümü korkuttu yani. Gerçekten üzgünüm. Gerçekten üzgün ve süzgünüm. Bu köprüden zaten geçmiştik, biliyorsunuz mevzuyu. Olsun. Yeni bir şey görmüş olduk. Öğrenmiş olduk. Videoyu daha fazla uzatmama gerek var mı bilmiyorum ama ben olmadığını düşünüyorum. Ben de sizinle birlikte ilk defa Shirotori Garden denen Nagoya'nın merkezinde olan böyle bir parkı gezdim. Keşfetme fırsatı buldum. Çok büyük değil. Ücretlerini falan zaten videonun içerisinde söyledim. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz ama buraya özellikle gelin falan diye bir şey demiyorum. Benim işim gücüm vardı. O arada böyle bir video yapma isteği. Daha doğrusu yabancıya aynı, yerliye ayrı fiyat konusunda bir konuşmak istiyordum. Bugün üstüne tam konu gelmişken konuştum. Rahatladığımı düşünüyorum. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz de yurt dışında yaşayabilirsiniz veya yurt dışından akrabalarınız, sevdikleriniz veya da yabancı arkadaşlarınız olabilir. Siz de Ayasofya'ya, Yerebatan Sarnıcı'na veya herhangi bir yere, Galata Kulesi'ne çıkarken başka bir yerde de olabilir bu. Yabancıya ayrı, yerliye ayrı ücret alınsa neler hissederdiniz? İşte ben onları hissettim ve bunu hikayeleştirdim ve size de üstüne bonus olarak bu parkı gösterdim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakınız. Ben Murat Topal. Uzak Doğu Asya'nın şirin ülkesi Japonya'dan, şu an Nagoya'dan sizlerle birlikte oldum. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüş, öneri, olumlu olumsuz her şey açık açık yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Yine uzattım. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay. Bu arada saçlarım da geliyor. O yüzden biraz mutluyum. Çok hafif hafif gelmeye başladı. Takip edenler, yazıp soranlar, geçmiş olsun dileyenlerden de Allah razı olsun mu demem daha olur. Çok teşekkür ediyorum işte. Gelmeye başladı yavaş yavaş. Buralar da geliyor. Bu saç kıran olduğu yer de geliyor. Herhangi bir özel bir şey şu anda yapmadım. Ama kendi kendine de düzeliyormuş bazı şeyler demek ki. Yapmış olduğum şeyleri zaten yorumlarda belirtiyorum. Bay bay.